İşte bugün yine kavuşan bir videoda karşınızdayım. Burası tropikal kelebek bahçesi. Balıklar, kuşlar ve kelebekler. Ve şimdi önce balıkları gördüyseniz ve diğer taraftaki balıkları gördüyseniz ve ilerideki kuşları gördüyseniz ve papağanı gördüyseniz devam. Ya çiçekleri gördüyseniz ya da şu minik kuşu gördüyseniz ya da kelebekleri gördüyseniz buna kavuşma denir.
Evet. Kuşlar, balıklar ve kelebekler ve iskeletor. Nerede iskeletorum benim? Burada da balıklarımız var.
Ve kuşlar da var.
Kuşlar burada.
Kuşlar da orada işte. Burası tanıttığımız gibi tropikal kelebek bahçesi.
Çıkalım. Tamam, bir tur daha atalım, bir de mavi çekelim Ege.
Bir de tropikal kelebek bahçesi burası. Ve çok güzel bir yer işte.
Çok beğendin değil mi oğlum?
Şuradan düz gidemeyeceksin. Şuradan düz giderken kestirme.
Ya. Buradan gel, buradan. Ma. Orası kestirme ama maviler burada. Ege bak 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 bak.
Ama yürüyeceksiniz siz.
Maviler buraya gelmiyorlar Ege. Buradan dönüp gidiyorlar.
Skeleton. Skeleton. Şimdi burada kelebek var.
Bir dakika.
Seni bekliyor. Burada çok güzel bir şey var. Bunu çekmelisin.